Artego AHD interkom sistemleri HD yüksek çözünürlüklü ürünlerimizdir. 7 inç ve 10 inç iki model monitör seçeneğimiz bu sistemlerimizde mevcut. İki tip zil butonumuz, kapı panelimiz mevcut. Bunlardan bir tanesi kartla kilit açma, kapı açma özelliğine sahip. Sistemlerimizde çağrı geldiğinde monitörler bu şekilde görüntüleme yapıyor. Cevaplandırıp kapıyı, çağrı gelen kapıyı açıp görüşmeyi sonlandırabiliyoruz. Sistemimiz normal şebeke gerilimine monitöre bağlanıyor. CCTV kabloyla sistemler birbirlerine bağlanıyor. Zil panelleri monitörlerin tamamına gitmek zorunda değil, birbirlerine çok basit bir şekilde bağlanabiliyorlar. Hiç zil çalmasa bile motion özelliği dediğimiz bir sistem var. Ayarladığımız kapı panelleri, ayarladığımız hassasiyet ve sürede kapının önüne birisi gelse bile görüntüyü monitöre, ilgili monitöre açıp içerisindeki SD karta, sonradan ilave edecek SD karta görüntü veya video kaydı yapabilmektedir. Monitörler arası görüşme de mümkün. Başka kattaki veya hizmetli monitörünü buradan herhangi bir monitörden herhangi bir monitörü çok rahat bir şekilde arayabiliyoruz. Çağrıyı cevaplandırıp monitörden görüşmemizi tamamlayabiliyoruz. Hem montaj açısından hem kullanım açısından çok kolay, basit ürünlerimizdir. Dokunmatik ekranlar olduğu için, Türkçe menü olduğu için çok kolay yapılandırması ve kullanılması mümkündür. Teşekkürler.